Nefis bir helva tarifim var. Erzurumluların meşhur helvası. Bunun için bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağını şöyle bir eritiyorum. Erzurumlu komşumuz vardı. Biz küçükken çok sık sık bize yapardı. E, şerbetsiz yapılan çok lezzetli güzel bir tarif. Tereyağı eridikten sonra üzerine bir klasik çay bardaklarından sıvı yağını ekliyorum. Helva yaparken biraz yağı bol olursa gerçekten daha güzel oluyor. Gözünüze çok fazla gelmesin. Gayet normal oranda olacak. iki klasik su bardağı unu ekliyorum. Hafif rengi dönünceye dek kavuruyorum. Sütlü kahve rengini aldığında kavurmayı bırakacağım. Rengi hafif döndü. Altını kısarak kavurmaya devam ediyorum. İstediğim renk bu değil. Biraz daha şöyle sütlü kahve gibi olmasını istiyorum. Rengi şu anda tam istediğim gibi. Bakın alt tarafları hemen koyulaştı. Hemen altını kapatıyorum. Altını kapattığım halde bile onun rengi hala değişmeye devam edecek. Tavanın sıcağıyla biraz daha koyulaşacak. Onun için beş dakika erkenden önden kapattım. Şöyle biraz daha sıcağıyla kendi kendine kavuruyorum. Biraz hem ilk sıcaklığı çıksın diye, biraz da alt tarafı yanmasın diye şöyle birkaç dakika daha çevirmeye devam ediyorum. Altı, altı kapalı olduğu halde. Şu an hala ocak kapalı. Ne yapıyorum? Hiç şerbet yapmadan yarım klasik su bardağı toz şekeri olduğu gibi üzerine döküyorum. Ve güzelce tavanın sıcaklığıyla bu şekeri eritiyorum. Karıştıra karıştıra şekeri eritiyorum. Şeker tamamen eridikten sonra tadına bakarak kendi arzu ve isteğinize göre bir miktar daha şeker ilave edebilirsiniz. Şimdi de daha çabuk soğusun diye burada masada iki dakika daha çevireceğim. E, bu helvanın gerçekten iki ayrı formu var. Böyle sıcakken de çok lezzetli oluyor. Soğuduktan sonra da dilimleyip kurabiye gibi yiyebilirsiniz. Yani e, katı bir hale geliyor soğuduğunda ve kurabiye formunu alıyor. Gerçekten ikisi de, iki hali de çok lezzetli oluyor.
Şu an hafiften hala ılık, gördüğünüz gibi böyle e, macun kıvamında. Erzurum helvasının bir özelliği de e, kivi gibi, kivi nasıl çıtır çıtır yerken e, o şekilde bir his verir. Erzurum helvası da biraz şekerlerden dolayı tam erimediği için şekerler böyle çıt çıt diye hafif ağzınızda arada bir hissedersiniz. Öyle bir helva tarifi. Şu anki ılık halini sizlere göstermek istiyorum. Bakın hafif sallanıyor. E, bu çok yağlı olduğu anlamına gelmez. Yağ oranı ve şeker oranı gayet güzel. Bakın şöyle macun şeklinde ılıkken olan hali bu. Akışkan bir helva tarifi. Biraz daha soğuduğunda daha sertleşiyor ve kurabiye gibi elinize alıp yiyebiliyorsunuz ertesi gün. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.